Hemen geldi iki tane çocuk, hocam yardım edeyim filan. Dedim yok. Bekliyorum böyle. Hop yuvarladım, yuvarladım, yuvarladım kiloyu. Kilo buraya düştü. Buradan kalktım. İndirdim. Deadlift yapmaya başladım. Şöyle bir şey yapalım, gel. Başla, şuradan al beni. 1, 2, 1, başla.
Bir dakika ya.
Gel, al beni. Bas, bas, bas. Bu kadar mı? Ben oluyorum. Arkadaşlar hayatta iki türlü insan vardır. Bir, yapıp konuşulanlar. İki, yapamayıp konuşanlar. Tercih sizin. Ya bıdı bıdı başkalarını konuşacaksınız ya da bıdı bıdı başkaları sizi konuşacak. Başkalarının sizi konuşması zordur. Yıllar gerektirir, emek gerektirir, ter gerektirir. Diğer türlü çok basittir. İnternet bu. İnternette her şey olabilirsiniz. 50 santimetre kolum var dersiniz, 2 metre boyum var dersiniz. Ama gerçekte aynanın karşısına geçtiğinizde işte o gerçek 25 santimetre kağıt gibi vücutunuz, hiçbir halta benzemeyen vücutunuz yüzünüze şamar gibi vurur. Herkese bol şans.
Come on. Up. Up. Yeah. Up. Sıkıştır.
Reis.